Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde soğuk iş takım çeliklerinin ısı işlemleri hakkında bilgiler öğreneceğiz. Soğuk iş takım çelikleri demek çalışma esnasında maksimum sıcaklık iki yüz santigrat dereceye kadar e, çıkabilecek yerlerde kullanılan çelikler demektir. E, genellikle kesme kalıpları için kullanılan çelikler e, soğuk iş takım çelikleridir. Bundan önceki derslerimizde alaşımsız ve alaşımlı soğuk iş takım çeliklerini görmüştük. Bu çelikler e, piyasada tam tavlanmış şekliyle satılıyor, e, işleniyor. Yani kalıbımızı yaptık. Bundan sonra ne gibi ısı işlem yapmamız gerekiyor? Arkadaşlar e, kalıp yaparken e, talaşlı işlem neticesi ısınmalar meydana gelir ve artık gerilmeler meydana gelir. E, gerilme giderme tağlaması yapılması e, gerekir. Gerçi bu gerilim giderme tağlaması genellikle atlanır. Arkadaşlar e, takım çeliği piyasaya tam tağlama yapılmış şeklinde sürüldüğü için tane iriliği fazladır. Tane iriliğinin fazla olması ve bu şekilde sertleştirilmesi e, aşınma direncini azaltır. Eğer normalizasyon yapılır ise aşınma direnci iyileşir. Arkadaşlar ben kendim ısıl işlem ustasıyım. E, bu konuda tecrübelerim var. E, eğer takım çeliğini normalizasyon yaptıktan sonra sertleştirirseniz aşınma dayanımı yüzde elli civarında artıyor. E, normalizasyon tabi arkadaşlar şimdi anlatacağım şu ısı işlem programı aynı, yalnız havada yavaşça soğutacaksınız. E, gerilme giderme tağlaması yaptık yapmadık veyahut da normalizasyon tavı yaptık yapmadık. Isıtmayı şu şekilde yapmamız gerekiyor. E, birden ostenitleme sıcaklığına çıkmamamız gerekiyor. Çünkü ani sıcaklık e, değişimleri, yani iç dış sıcaklık değişimleri kalıbın e, ısınırken çatlamasına sebep olabilir. Dolayısıyla burada kademeler yapmamız gerekiyor. Arkadaşlar bu kademelerde iki milimetre kalınlığa bir dakika olacak şekilde beklemek gerekiyor. Ostenitleme sıcaklığı dokuz yüz santigrat derece ve altı ise en az bir, e, yüksekse en az iki kademe yapmak gerekiyor. E, dokuz yüz santigrat dereceye kadar olanlarda iki kademe, e, üstündeki olanları üç kademe yapmak daha e, emniyetli olur. Kademeler şöyle dört yüz santigrat derece, altı yüz elli santigrat derece ve sekiz yüz elli santigrat derece olarak E, çelik üretici e, firmaların kataloglarında bu şekilde veriliyor. Yani dokuz yüz santigrat dereceye kadar e, ostenitleme sıcaklığı olan çeliklerde dört yüz e, altı yüz elli, diğerlerinde dört yüz, altı yüz elli, sekiz yüz elli santigrat derece e, kademeli e, ısıtma yapmak gerekiyor. Ostenitleme e, yaptıktan sonra arkadaşlar e, suda, havada, yağda, tuz banyosunda e, soğutuyoruz. E, biraz sonra anlatacağım. iki yüz santigrat derece civarında tutmak e, çatlama riskini azaltır. Yani martemperleme e, veyahut da martensit sıcaklığının altında bekletme şeklinde bir soğutma tercih edilebilir. Eğer çatlama riski yoksa doğrudan doğruya e, soğutulabilir. Arkadaşlar e, kalıp e, suyun içinde, yağın içinde, tuz banyosunun içinde su verdik. Genellikle yağ kullanılıyor. Özel ısı işlem yağları var. E, yağ sıcaklığı diyelim ki elli santigrat derece. Kalıbı çıkarıp dışarıda oda sıcaklığına soğutmamamız gerekiyor. Hemen e, menevişleme fırınına almamız gerekiyor. Menevişleme e, esnasında yirmi milimetre kalınlığı bir saat bekletmek gerekiyor. Menevişleme sıcaklığı e, bundan önceki derslerimizde takım çeliklerinin e, ostenitleme sıcaklıklarını anlatırken yüz seksen santigrat derece artı eksi on santigrat derece veriyordu. Arkadaşlar bu e, menevişleme sıcaklığını kalıptan istenen sertliğe göre artırabiliriz. Biraz sonra bununla ilgili size bilgi vereceğim. Ostenitleme sıcaklığında tutma süresiyle ilgili arkadaşlar bu diyagramdan faydalanabiliriz. Burada et kalınlığına bağlı olarak tutma süreleri veriliyor. Et kalınlıkları da burada tanımlanmış gördüğünüz gibi. Burada A ve B ile gösterilen iki bölüm var. A yüksek alaşımlı e, çelikler, Ledebrutik yüksek karbon, yüksek kromlu çelikler, ledebrutik çelikler dedi. iki virgül sıfır altından daha fazla karbon olan çelikler arkadaşlar. iki yüz on krom on iki çeliği gibi. B karbon düşük ve orta alaşımlı çelikler. Şurada e, yüksek alaşımlı çeliklerde karbürler olduğu için karbürlerin çözülmesi için daha fazla süre gerekiyor. Arkadaşlar e, ostenitledikten sonra e, doğrudan su verilebilir. Doğrudan su verme durumunda e, hatta martenzit finish sıcaklığının altına da indirilebilir. E, çatlama ve çarpılma tehlikesi vardır. Eğer yoksa bu şekilde sulama yapılabilir. Varsa iki türlü e, ısı işlem yapmak gerekir. Arkadaşlar bu e, şekilleri e, Metal Center'dan aldım.
Burada gördüğünüz gibi martenzit start sıcaklığının üzerinde bir miktar tutuyoruz. Örneğin bir tuz banyosu hazırlıyoruz. Martenzit start sıcaklığı iki yüz derece ise iki yüz elli santigrat derecede bir tuz banyosu hazırlıyoruz. Çeliği ostenitledikten sonra burada tutuyoruz, bekletiyoruz ve iç dış sıcaklık dengesini sağlıyoruz. Ondan sonra soğutuyoruz. Arkadaşlar bu işlemi yapabilmek için e, zaman sıcaklık e, dönüşüm diyagramındaki perlit burnunun e, bu ısı işleme müsaade etmesi gerekiyor. Yani biraz sağda olması gerekiyor. Karbon oranı yüksek olan çelikler ve alaşımlı çeliklerde bunu yapabilirsiniz. Başka bir e, soğutma şekli arkadaşlar, martenzit start sıcaklığının altına indirip bekletirseniz burada e, dönüşüm e, zamanla e, değildir, e, sıcaklıkladır. Daha önceki derslerimizde de e, bunu görmüştük. Yani burada daha fazla da bekletebilirsiniz. E, iç dış sıcaklık dengesi kurulduktan sonra da soğutursunuz ve menevişleme yaparsınız. Arkadaşlar menevişleme e, yüz seksen santigrat derecede yapılabildiği gibi istenilen sertliğe göre de menevişleme sıcaklığı değiştirilebilir. E, kullandığımız çeliklerin e, menevişleme sıcaklığına bağlı olarak sertlik dağılımları üretici firmaların kataloglarında veriliyor arkadaşlar. Burada piyasada en çok kullanılan X iki yüz on krom on iki çeliğinin zaman sıcaklık dönüşüm diyagramı ve sertlik değişim diyagramını görüyorsunuz. Bunu üretici firmanın kataloğundan aldım. Ee, arkadaşlar burada gördüğünüz gibi e, bu çeliğin e, menevişleme sıcaklığına bağlı olarak sertliği altmış dört Rockwell'den kırk altı Rockwell'e kadar e, iniyor. E, şimdi soru şu, e, kalıp yaptım, sertliğin olması lazım. Arkadaşlar bununla ilgili yine üretici firmaların kataloglarında bilgiler var. Burada kesme kalıplarının erkek ve dişi parçaları için tavsiye edilen sertlik değerleri var. Gördüğünüz gibi e, çekme mukavemeti altı yüz megapaskal'a kadar olan e, çelik, yani kesilecek olan malzeme, alüminyum ve alüminyum alaşımları, bakır alaşımları ve kalınlık üç milimetreye kadar, üç milimetre, altı milimetreye, on iki milimetreye kadar gördüğünüz gibi on iki milimetreden büyük. Kalınlık arttıkça arkadaşlar hem kullanılacak e, çelik değişiyor hem de sertlikler değişiyor. Gördüğünüz gibi kalınlık artarken büyük kuvvetler, büyük darbeler olacağı için e, çeliğin kırılgan olmaması lazım. Bunun için de sertlikler düşüyor gördüğünüz gibi. İşte Buradaki e, verilen sertlikleri elde etmek için e, çeliğin e, menevişleme eğrisinden istediğimiz sıcaklığı seçiyoruz. Örneğin elli sekiz Rockwell e, sertlik istedik. Kesilecek parçaya göre geliyorum buradan aşağı iniyorum. Diyorum ki üç yüz elli santigrat derecede bu çeliği menevişlemem lazım. Arkadaşlar e, eğer e, mümkünse e, sıfır altı işlemleri yapmak gerekiyor. E, çeliklerde bundan önceki derslerimizde gördük. Karbon oranının sıfır altının üstünde olması durumunda artık ostenitler kalıyor. Artık ostenitler yumuşak bir tabaka ve e, yüzde otuz beş civarına kadar da çıkabiliyor. E, artık ostenit e, aşınma direncini azalttığı için bunların ortadan kaldırılması gerekir. Bunun için e, martenzit finish sıcaklığının altına kadar çelik soğutulması lazım. E, bu şekilde ostenitler tamamıyla martenzite dönüşür. Burada e, ostenitleme sıcaklığına bağlı olarak e, sıfır altı işlem yapıldı, yapılmadığı durumlarında ki sertlik e, eğrilerini görüyorsunuz. dokuz yüz elli santigrat derecede e, ostenitlenmiş su verilmiş. Koyu ile gösterilen su verilmiş durumdaki sertlik, kesikle gösterdiğimiz ise sıfır altı işlemler elde edilen sertlik. Gördüğünüz gibi eksi yüz seksen santigrat derece ve eksi seksen santigrat derecede yapılan e, soğutma işlemlerinde birbirine yakın sertlikler elde ediliyor. Ostenitleme sıcaklığı artarken gördüğünüz gibi arkadaşlar bin elli, bin yüz sertlikler arasındaki fark e, değişiyor. Epeyce artıyor. Yani en son elde edilen sertlikte çok fazla bir değişiklik yok gördüğünüz gibi. Fakat e, çeliğin sertleştirilmiş durumdaki sertliği düşüyor. Sebebi şu, e, ostenitleme sıcaklığı arttıkça yapıda artık ostenit miktarı daha fazla oluyor. Arkadaşlar e, eğer e, sıfır altı işlem yapmayacaksanız martenzit start sıcaklığının üzerinde menevişleme yapmak gerekir. Sebebi de şu: eğer e, çelik ostenitli, e, ostenitlediniz, su verdiniz, sertleştirdiniz, yapıda artık ostenit kaldı. Eğer martenzit start sıcaklığının üzerinde menevişleme yaparsanız burada ostenitler beynite dönüşür. E, yumuşak olan ostenit yerine martenzit sertliğine yakın, yani beynit'in sertliği buralarda daha önceki derslerimizde de görmüştük, yaklaşık kırk beş elli Rockwell. Dolayısıyla yumuşak olan ostenit yerine yapıda beynit mikro yapısı meydana gelir.
Dolayısıyla e, başka hiçbir neden olmasa bile, yani buradaki e, anlatmış olduğumuz işte istenilen sertliğe göre e, menev işleme sıcaklığı ayarlamak lazımdır demiştik. E, öyle olsa bile örneğin e, bize altmış iki Rockwell sertlik lazım. Bakıyoruz burada yüz elli santigrat derece menev işlemi yapmak lazım. Sertlikten fedakarlık yapıp arkadaşlar, yani bir iki Rockwell sertlikten fedakarlık yapıp iki yüzün üzerine çıkmakta fayda var. Bu durumda aşınma direnci daha da iyi olur. Arkadaşlar bu konuyla ilgili kısaca anlatacaklarım bunlar. Bundan sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Size iyi günler dilerim.